Merhabalar arkadaşlar, Parfümpop kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Ömer. Bugün sizlerle benim bir şişe bitirip bir şişe daha sipariş ettiğim, koklamalara doyamadığım bir parfümden bahsetmek istiyorum. Karşınızda Etat Libre D'Orange firmasından Like This Tilda Swinton parfümü. Bu parfüm iki bin on yılında piyasaya sürülmüş. Arkasındaki burun Matilda Bijou. Matilda'nın birçok güzel parfüm olduğunu söyleyebilirim. Ben seviyorum ama Matilda daha önce anlattığım parfümörlerin biraz daha gölgesinde kalmış bir isim diyebilirim. Evet, elimdeki parfüm Like This Tilda Swinton. Etat Libre D'Orange firmasının iki bin on yılında başlattığı bir akım bu aslında. Üst üste ikinci ünlü isim parfümü Tilda Swinton, İskoç bir aktrist. Evet, yani zaten belki isminden de tanıyanlarınız olacaktır ama şurada kısa bir videosu dönsün. Birçok filmde rol aldı ve onların kısa kısa bir, e, gösterimi olsun burada. V T R'mizi girelim. Evet, bu parfümü yaparken Matilda Bijou Tilda Swinton'a danışıyor tabii ki de. Nasıl bir parfüm istersin? Nasıl bir, e, his uyandırsın sende? Garip bir şekilde Tilda'nın en sevdiği koku ev kokusuymuş. Evet, yanlış duymadınız. Tilda Swinton nasıl bir parfüm istediğini dile getirirken şu sözleri kullanıyor. En sevdiğim kokular her zaman mutfak girişlerinde kokladığım kokular ya da bir evin bahçesinin diplerinde, köşelerinde burnuma çarpan kokular diye tarif ediyor Tilda Swinton. Ve ona göre güzel kokunun karşılığı doğal, yumuşak, zarif, güven veren bir halde olmalı. Matilda ile birebir konuştuklarında Matilda ona nasıl bir koku istediğini soruyor. Tilda ise ona şu cevabı veriyor. Nereye gidersem gideyim yanımda taşıyabileceğim evimin kokusu. Yani ona güven veren, evinin ruhunu cebinde, çantasında taşıyabileceği bir iksir istiyor ondan. Ve Matilda bunu başarıyor. İnanması güç ama evet, elimde tuttuğum koku, belki sizin eviniz böyle kokmuyor olabilir. İçerisindeki notalara geldiğimde zaten çok şaşıracaksınız. Ama gerçekten böyle lüks bir evin kokusunu, ambiyansını size hissettiriyor. Parfümün isminin anlamıysa bambaşka. Yani çok garip geliyor bana. Zaten benim bu parfümü satın almamdaki en büyük etken de isminin hikayesiydi aslında. Çünkü Fransız bir parfüm evi. Aynı zamanda İskoç bir aktrist Tilda Swinton ve bu parfümün isminin geldiği yer ise Mevlana. Evet, yanlış duymadınız. Mevlana Celaleddin Rumi'nin bir şiirinin ismi aslında bunun gibi, Like This bu anlama geliyor.
Tilda Swinton tam bir Mevlana hayranı. Yani bu şiiri e, okuduğu bir YouTube kaydı da var. Ayrıca şiiri açıklamalar kısmında yazacağım. Oradan da okuyabilirsiniz. Bu parfümün ismi o şiirin ismine benziyor demiyorum. Bizzat oradan esinlenilmiş ve o şiirin ismi buraya yazılmış efendim. Bu bir bence gurur kaynağı. Yani parfüme ayrı bir hikaye katıyor. Hikayenin içinde de hikaye barındırıyor. Ben bu tarz hikayeleri parfümlerde çok seviyorum. Parfümün şişe tasarımı ikonik bir yapıda. Yani Etat Libre D'Orange firmasının şişe tasarımları yüzde seksen yüzde doksan hep aynı diyebilirim. Sadece bu üzerindeki etikette değişkenlik gösteriyor. Etat Libre'nin bende beş altı tane parfüm var ve bir tane daha karşılaştıracağım. Herhalde zannediyorum yeni parfümlerde bu yeni e, sticker'ı kullanıyorlar. Evet, parfümün yan tarafına baktığımızda e, Etat Libre D'Orange yazısını görüyorsunuz ve kapağı metal, ağır bir kapak. Kapağında da aynı şekilde Etat Libre D'Orange Paris ismi yazıyor. Ben parfüm şişesinin tasarımını gayet yeterli buldum. Köşeli, sert ve e, ikonik. Yani bu koleksiyonunuzdaysa kendini belli ediyor. Ara sıra elimin gittiği parfümlerden diyebilirim. Parfümün notalarına gelecek olursak bu parfümde bir alt üst nota söz konusu değil. Direkt havuz şeklinde vermişler. Nota havuzunda ilk olarak kabağı görüyoruz. Evet, kabak benim parfümlerde görmeye en alışkın olmadığım nota olabilir. Yani bu parfümde cömertçe kullanılmış, parfümün açılışında da kuruyuşunda da kabağı hissediyorsunuz. Ama alışkın olmadığımız bir nota olduğu için, başka bir parfümde deneyimleme şansımız olmadığı için yani bu parfümde çok uzun zaman geçirip o kabak vibe'ını hissediyor olmanız gerekiyor. Yoksa acemi bir burun içerisinde ilk kokladığında aa evet bu parfüm kabak kokuyor demez. İkinci olarak Immortal var. Immortal ölümsüz bitkisi diye geçiyor. Bu bir çiçek gibi bir şey. Yani bu da parfümlerde çok sık rastlamadığımız bir nota. Bunu yakın zamanda Marc Anthony Ganymede parfümünde deneyimlemiştim. Orada neye benzediğini hissettim. Burada da içerisinde kullanıldığını çok net hissedebiliyorum. Yani kokuları tanımlarken daha önce o kokuları deneyimlemiş olmanız sizin işinizi kolaylaştırıyor. Ve ben Immortal'i bu parfümde rahat rahat hissediyorum. Ve sıradaki nota gerçekten parfümün açılışını da kuruyuşunu da domine eden bir nota diyebiliriz. Zencefil var. Buradaki zencefil gazozumsu bir zencefil değil, ferah değil, böyle daha çok çayımsı, yani zencefil çayı, e, demlenmiş, yoğun, çok koyu renkli bir zencefil. Hatta biraz sentetik diyebilirim. Çok e, zor sevilebilecek bir zencefilden bahsediyorum. Bu zencefil tek başına bu parfümü baharatlı hale getiriyor. Ve içerisinde mandalina var. Mandalina da çok olgunlaşmış bir mandalina düşünün. O hani Yeşil ve ekşi bir mandalina değil de çok tatlı, yediğinizde ağzınızda dağılan bir mandalinadan bahsediyorum. Ve heliotrop. Heliotrop da böyle bahçelerde denk geldiğimde koklamaya bayıldığım ama parfümlere çok yakıştırmadığım bir nota. Değişik bir hissi var. Ee, kedi otu da diye geçiyor zaten, diğer videolarımı izleyenler bu nota hakkında düşüncelerimi biliyordur. İçerisinde vetiver de var. Kabe samanı diye geçiyor. Vetiver de parfümün sadece kuruyuşunda hissedebileceğiniz Kabe samanı. Ben e, parfümlere en çok yakıştırdığım nota. Ve misk var içerisinde. Misk bu parfüme biraz temiz hissiyat katıyor. Bir ev temizliği hissinde geliyor o misk. Aynı zamanda portakal çiçeği var. Portakal çiçeğini ben şahsen çok seviyorum. Yani içtiğim çayın bile aromasında portakal çiçeği var. Gerçekten çok ferah ve böyle e, güzel hissettiriyor bana. Aynı zamanda portakal çiçeği mandalina zencefil üçlemesine bayıldığımı Jean-Paul Gaultier Classic Essence parfümünü yorumladığım videoda görebilirsiniz. Harika bir parfümdür. Eğer canınız çektiyse o videoyu da izlemenizi tavsiye ederim. Son olarak gülü görüyoruz notaların arasında. Buradaki gül kullanımı çok soft verilmiş. Yani parfüme bence öyle bir nota katılmış ki gül sayesinde. Bu Amerikanvari bahçeli evler vardır ya, oradaki bahçe hissiyatını kuvvetlendirmek için verilmiş adeta. Böyle çiçekli bir bahçeye sahip bir ev havasını anımsatıyor. Evet, parfümün kokusuna geçelim. Çünkü parfümün kokusu, burayı lütfen dikkatli dinleyin, benim koleksiyonumdaki en ilginç ama en özgün koku. Yani Tilda Swinton'ın bahsettiği o ev hissiyatı nasıl bir ev? Yani herkesin ev kokusu dendiğinde aklında canlanan şey bence farklıdır. Ama bir şekilde size o yumuşak, doğal ve güven veren hissiyatı yakalatıyor. Parfümün kuruyuşuna gelecek olursak, parfümün kuruyuşunda o çok yoğun, çok sesli zencefil burada kendini kaybettirmiş, adeta böyle bir tütsüye dönüşmüş gibi ama yüzünüzü gülümseten bir tütsüden bahsediyorum. Ve parfüm daha çok baharatlı. Bu da zencefilden kaynaklanan bir şey bence. Zencefilin o yoğunluğu kuruyuşa doğru parfüme baharatlı bir hava katıyor. Ve aynı zamanda yoğun bir tatlılık hissediyorum. Böyle kahve hissi gelmiyor ama kahve yoğunluğunda böyle ekmeğe sürülebilecek kıvamda bir tatlılık hissediyorum. Bu çok hoş. Aynı zamanda bir sentetiklik de var. Yani hani sanki eve yeni bir eşya alırsınız da onun bir kokusu vardır ya. Yani Çin malı kötü bir kokudan bahsetmiyorum tabii ki de. Ama yeni eşya kokusu, böyle plastiğimsi, derimsi bir hava da var bu parfümde.
Evet, yorumlamak çok zevkli bu parfümü. Çünkü katman katman, yani her burnumdan çektiğimde kokuyu gerçekten farklı bir notasını, farklı bir duyguyu hissettirdiğini, anında canlandırdığını hissediyorum. Gerçekten kuruyuşu çok güzel. Tam burada performansından da bahsetmek istiyorum. Performansı bu parfümün mükemmel. Evet, yani ben bu parfümü sıktığım zaman kıyafetimi sıkmıyorum özellikle. Çünkü çok yoğun ve kalıcı o kıyafette uzun uzun e, bu parfümle yaşamak zorunda kalıyorum. Bu yüzden benim için biraz sıkıcı oluyor. E, üstüme sıktığımda da işte duş alıyorum. Yazın çok fazla duş alıyorum ve e, liflendiğim halde parfümün çıkmadığı zamanlar oluyor. Yani öde parfüm modunda üretilmiş. Gerçekten yoğunluğuna, parfümün konsantrasyonuna ve kuruyuşuna, bu üçüne on üzerinden on verelim ve parfümün açılışıyla devam edelim. Parfümün açılışına gelecek olursak, parfüm açılışını e, evet, parlak bir turunçgille yapıyor. Yani adeta bir limon kolonyasının ilk döküldüğü hali kadar parlak. Devamında gelen bence e, o portakal çiçeği ve mandalinaya eşlik eden çok hoş bir bal kabağı notası var. Bal kabağı notasını gerçekten hissetmek çok zor. Yani ben bu parfümün ikinci şişesinde falan bunu hissedebildim. Yani bunu yorumlamak benim için kolay ama siz bunu deneyimlediğinizde gerçekten bu hissi yaşamak için bal kabağını daha önce koklamış olmanız gerekiyor. Çok samimi söylüyorum. Hissetmek biraz zor. Bu bal kabağı, zencefil, portakal çiçeği ve mandalina, bu dördü birleşince bana istemsiz bir şekilde, bunu deneyenler zaten biliyordur, Kapi Atom. Evet, o karışık ve bence çok yoğun bir tada sahip Kapi Atom'un hissiyatı var bu parfümün açılışında. Yani bu herkesin sevebileceği bir parfüm mü? Hayır, herkese göre değil. Asla genel beğeni için e, satın alınacak bir parfüm olmadığını dile getirmek istiyorum. Ve bu parfümü ne zaman kullanabiliriz? Kesinlikle ya baharda ya da sonbaharda. Kışın belki ama yazın e, bunaltıcı olur. Yani hem baharatlı hem de e, böyle yani o içerisinde bulunan vetiverdi, işte bal kabağıydı. Bunlar gerçekten kokuyu çok güçlü bir ortam kokusuna, bir ambiyans kokusuna dönüştürüyor. O yüzden baharlar benim kesinlikle tavsiyemdir. Bu kokuyu daha iyi hissetmenizi sağlar. Parfümün kokusunu tanımlamam gerekirse parfümün kokusu Yani bizim o İstanbul'da şehir hayatının içerisinde sıkışıp kaldığımız betonların içerisindeki kokuyu asla yansıtmıyor. Bunu söylemek istiyorum. Yani tabii ki de böyle kokmasını isterdim evimin ama benim hayatımın çok kısa bir süresinde İstanbul'un güzel bir e, ağaçlık, ormanlık bir kesiminde ahşap bir evde yaşadığım bir dönem vardı. Ev bahçemiz de vardı. O tarz bir hissiyat alıyorum ama yine de tam olarak bu, bu tarzda bir koku değildi oradaki de. Bu bize lanse edilen Hollywood'un ya da böyle güzel filmlerin o babaanne evi. Önünde bahçesi, bal kabakları, yeşillikler, çiçekler, güller ve tertemiz bir ev. Ahşap, temiz, böyle fırınında yağlı ekmeği, ondan sonra zencefilli çayı, evde böyle hafif böyle bir is, bir duman ve temizlikle de bütünleşiyor. Yani bana öyle bir hissiyat, e, yansıtıyor bu parfüm. Çok güzel. Size içinde bulunduğunuz statünün daha da üzerinde bir hayal kurmanızı sağlıyor açıkçası. Bu parfüm unisex bir parfüm. Ee, ve ben kadın kullanımına çok daha yatkın buluyorum. Ama ben kendim üzerime çok yakıştırıyorum bu parfümü. Baharlarda elin kendimi özel ve güzel hissetmek istediğim anlarda ya da evde tek başımayken genellikle bu parfümü kullanıyorum. Evet, özel bir parfüm ve parasını hak ediyor mu? Yani biraz pahalı olduğunu söyleyebilirim. Bu parfümü kullanım yaşı otuz yaş ve üzeri. Evet, bu parfüm gerçekten olgun bir parfüm. Yani genç kızlar ve genç erkekler. Tabii ki de bu parfümü siz de kullanabilirsiniz ama bu parfümde asla bir iddia yok, bir seksilik yok. Çok güven barındırıyor. Bir anaçlık var, bir babalık var bu parfümde. Bir anneannelik, bir tonton dedelik var. Evet, bu parfüm hiçbir iddiaya sahip değil. Sadece size o doğallığıyla, o zerafetiyle ve o performansıyla kucaklıyor diyebilirim. Ve buraya dikkat etmenizi istiyorum. Parfümün performansı ve kokunun yoğunluğu canınızı sıkabilir. Evet, yani her zaman böyle kokmak istemeyebilirsiniz ve bu parfümü kıyafetinize sıkarsanız her zaman böyle kokarsınız. Bunu dikkate alın. Parfüme puanım on üzerinden yedi. Yani hepsini neden verdiğimi söylemeyeceğim ama dezavantajlarından bahsedeyim. Gerçekten performansının çok yoğun olması biraz parfümü sıkıcı yapıyor. Fiyatı ve bulunamaması, bu da bir dezavantaj benim gözümde. Aynı zamanda Ee, yani ne diyebilirim? Parfümün sadece baharlarda kullanılacak olması ve çok olgun bir parfüm olması, bunlar benim gözümde herhangi bir parfüm kriterlerinde eksi alıyor. Onun haricinde performansın iyi olması hem artı hem eksi ve özgünlüğü, yani parfümün sıra dışı olması, kokusu, yani e, hikayesi, her anlamda parfüm gerçekten size on üzerinden yediyi hissettiriyor. Bu parfüme para verirseniz de o performansla parasını hak ettiğini de kanıtlıyor size. Evet, videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve aynı zamanda bildirimleri açmayı unutmayın. Unutmayın ki İnstagram kanalım aynı YouTube kanalım kadar önemsediğim bir yer. Orada da paylaşımlarım gümbür gümbür devam ediyor. Hikayeler, anketler, sorular, postlar, yani sizin için buradaki bütün parfümleri yere indirip tek bir parfümü koyup e, o şey şarkısını, Adele'in Someone Like You şarkısını yapıp tekrar dizdim parfümleri. Evet, yani sizin için içerik üretmeye çalışıyorum. Ve İnstagram kanalıma davet ediyorum sizi. Lütfen orada da e, takibinizi sakınmayın benden. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın.